Bir hadis-i şerif sizlere okuyayım inşallah. Ondan sonra tekrar namazın, şey, orucun hikmetinden bir hikmet, bir hikmet beraber inşallah üstadımızdan dinleyelim. Evet. An Muaz bin Cebele kâle kuntu ma'a nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fi sefere. Fe esbahtu yevmen kariben minhu ve nah ve nahnu nesiru fekultu. Hazreti Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ı diyor ki bir seferde Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ile beraber edik. Sabah oldu, biz beraber yola devam ettik ve onun yakınındaydım, beraberindeydim. Ve ona dedim ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama sordum ki, Ya Resulallah, ehbirni bi amelin yudkhilnil cennete ve yubaiduni anin nar. Ey Allah'ın Resulü, Ya Habibi Rabbil Alemin, bana öyle bir ibadet söyle ki, öyle bir amel, öyle bir ibadet söyle ki, o ibadet beni cennete dahil eylesin, cennete girmeme vesile olsun ve cehennemden de beni uzaklaştırsın. Bakınız, bir ibadet soruyor Peygamberimize aleyhissalatu vesselama. Öyle bir ibadet diyor bana söyle ki o ibadet cennete girmeme vesile olsun ve cehennemden de beni uzaklaştırsın. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dedi, لَقَدْ سَأَلْتَنِ عَنْ عَظِيمٍ. Sen büyük bir meseleyi benden sordun. Büyük bir meseledir. Niye? Çünkü hakikaten insanın dünyaya gelişinden asıl gaye nedir? Cennete girmek, cehennemden uzaklaşmaktır. Sen büyük bir meseleyi benden soruyorsun. Ve innehu leyesirun ala men yeserehullahu aleyhi. O amel gerçekten kolay görenler ve Cenab-ı Hakk'ın benim hakkımda bunu, bunu kolaylaştıracaktır. Yani düşünenler için, Cenab-ı Hakk'ın kendilerine kolaylaştırdığı kişiler için o amel çok kolaydır. O ibadet çok kolaydır. Ağır ve müşkil bir ibadet değildir. O ibadet, o amel şudur. Ta'budillâhe ve lâ tüşrike bihi şey'a. Allah'a ibadet etmen ve Allah'a hiçbir şeye ortak koşmaman seni gerçekten cennete götürecek, cehennemden uzaklaştıracak ibadet Allah'a kulluk edip Allah'a ortak koşmamaktır. Allah'a hiçbir şey ortak koşmamandır. Ve tuqimus salate, beş vakit namazı kılmaktır. Ve tueddi zekate, zekatını vermendir. Beş vakit namazı kılmandır ve zekatını vermendir. Ve tesumu ramedane, Ramazan orucunu da tutmandır. Ve tehuccul hac beyte, imkanın olunca yani haccı yapmaktır, hacca gitmektir. Evet, yani hakikaten bu ibadeti yapmak, Allah'a şirk, kulluk edip de Allah'a şirk koşmamak ve İslamiyet'in bu beş şartını da yerine getirmek insanı cennete götürür ve cehennemden uzaklaştırır. Bir ara bir arkadaşımız vesveseye kapılmış, bayağı ağlıyor yani. Ağlıyor. İki üç gün bu hali devam etti. Üç gün sonra bize tekrar yanımıza geldi. Adam perişan böyle. Durmadan ağlıyor. Ya niye ağlıyorsun? İşte Cenab-ı Hakk'ın Cenab-ı Hakk'ın karşısında işlediği günahından dolayı, isyanından dolayı ağladığını söyledi. Ağladığını söyledi. Ve hakikaten perişan bir hali var. Ne anlattıysam pek faydasını göremedi. Faydalı olamadım. En son ona dedim ki, senin günahın ne kadar büyüktür? Benim günahım dedi çok büyüktür. Peki dedim, bizim bu oturduğumuz odayı dolduracak kadar büyük müdür? Evet dedi, bu odayı dolduracak kadar büyük bir günahım var. Bakınız, dikkat ediniz, çok önemli bir hakikat. Dedim ki, geceleyin elektrik de yok, odamız karanlıkla dolmuş olsa, Yarın güneş doğduğunda, gündüz olduğunda bu odamızın bu karanlığı nasıl giderilir? Bu nasıl, bu karanlıktan nasıl kurtuluruz deyip de şimdiden sıkıntı çekmek, izdırap çekmek, eyvah odamızın karanlığı artık devam edecek. Gündüz, gündüz güneşi yani bile benim bir, bu odamın karanlığını gideremeyecek, ben bu karanlıktan kurtulamayacağım diye düşünmek doğru olur mu dedim. Yok dedi. Niye? Çünkü koca güneşin karşısında bir oda karanlığı ne kıymet ifade eder ki? O güneş doğduğunda değil ki oda dolusu karanlığı, koca yeryüzünün bütün karanlıklarını silip süpürüyor, temizliyor, gideriyor. Yani koca yeryüzünü aydınlatıyor. E senin odanın karanlığı o güneşin karşısında hiçbir kıymet, hiçbir mana ifade eder mi? Yok dedi, etmez.
Allah'ın rahmeti.
Evet. Dedim ki peki Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ne kadardır? Güneşin ışığından daha büyüktür. Rahmeti ilahi ise sonsuzdur. E peki bir insan bir günah işledi ise, yani o günahı bir oda dolusu kadar büyüklük ifade ediyorsa, Allah'ın o rahmetine karşı o günah hiçbir kıymet ifade eder mi? Hiçbir manası olur mu? Yeter ki sen tevbe ve istiğfar et, o rahmetin karşısına çık. O rahmetin karşısına çık, ondan istifadeye çalış. Tövbe ve istiğfarını yaparsın, senin o oda dolusu karanlık denilen günahların o rahmetin güneşine karşı hiçbir mana ifade etmez. O rahmete karşı yani hiç sayılır ya dedim. Böyle deyince o kadar ağlayan arkadaş birdenbire yüzü gülmeye başladı. Tebessüme başladı, kendine geldi. Birdenbire yani o, o misali örneği verir vermez hemen kendine geldi elhamdülillah. Ondan sonra ne yapacağım dedi, ne yapacağım? Kardeşim dedim, senin yapacağın ağır bir şey yok ya. Senin yapacağın ağır bir şey yok. Yapacakların çok yani kolay şeylerdir. Az şeylerdir, hafif şeylerdir. Mesela dedim, İslamiyet'in beş şartı var. Önceden imanın altı şartı var. Bu imanın altı şartına inanmak, bunları dil ile ikrar etmek, bunları kalp ile tesdik etmek bir yük müdür? Yük değildir. Dilinle imanın altı şartına, yani işte altı şartını ikrar ediyorsun, kalbinle tesdik ediyorsun ve bunlara inanıyorsun. Bunlara inanmak bir yük değildir. Sırtında taşıyacağın, altından kalkamayacağın bir yük değil. Bilakis senin yükünü hafifletecek, Cenab-ı Hakk'a sığınmış, dayanmış oluyorsun. Yükünü de onun gemisine atarsın, rahatına bakarsın. E peki başka ne var? İslamiyet'in beş şartı var. İslamiyet'in beş şartından birisi nedir? Mesela şu anda tuttuğumuz oruçtur. E bu oruç senede bir ay tutuluyor. O gün, onunla konuştuğumuz gün, hala daha üç ay Ramazan'a var idi. Ramazan ayı daha üç ay sonra gelecekti. E dedim şu anda sana oruç farz mıdır? Şu anda farz mıdır? Değildir. Üç ay sonra farz olacak. Ramazan gelince farz olacak. E bu, bu da şu anda sana bir yük değildir. E doğru, bir yük değildir. E peki nedir bir de? Bir de kelime-i şehadettir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah veya abduhu ve resuluhu. E şimdi bu kelime Allah vardır ve birdir. Hazreti Muhammed onun elçisidir, kuludur demek dedim. Ağır bir yük müdür? Sadece dilinle söylüyorsun ya, kalbinle de tesdik ediyorsun. Bu da sana bir yük değildir. E kaldı ne? Kaldı üç şart. Birisi de nedir? Hacca gitmektir. Kim hacca gider? Parası olanı gider. Parası olmayana hac farz mı? Ha, o da gitti. Kaldı kaç? İki şart kaldı. Birisi de nedir? Zekat vermektir. Zekatı yine kim verir? Parası olan. Ey gençler bakınız sizin yükünüz çok hafif ya. Çok hafif. Zekatınız yok, hacınız yok değil mi? Orucunuz şu anda var. O da bir ay sonra o da bitecek. E kelime-i şehadet zaten hafif bir şeydir. Kaldı ne? Zekat. E zekatı da ancak zenginler verir. Haydi o da dedim sana farz mıdır şu anda? Yok. Hac şu anda sana, şu anda sana farz değil. Zekat sana farz değil. Oruç şu anda sana farz değil. Üç ay sonra gelecek. E kalıyor ne? Beş vakit namaz. O beş vakit namaz ise, ya beş vakit namaz, yani ne diyeyim, biraz da yani iş namazını kılanlar, yani bilmiyorum bir saat dahi çok geliyor değil mi? Beş vakit namaza yani bir saati ayırmak kesinlikle o beş vakit namaza yeter ya. Yeter ve artar. Abdestle birlikte o beş vakit namaza yeter.
E bir de iş namazını kılanlar daha hızlı kılıyorlar. Yarım saat yetiyor neredeyse. Bir ara, bir ara bir kardeşin dükkanına gittim. E, dedi abi ben bir namaz, ikindi namazı kılıp geleceğim. İyi dedim, git kıl gel, ben buradayım dedim. Gitti, iki dakika sonra geldi. Ya dedim, dedim kardeşim dedim sen iş namazını kıldın dedim. <laughs> İş namazı kıldın. Yani iki dakikada, üç dakikada mı, beş dakikada mı namazı hemen kıldı geldi. E şimdi düşününüz ya. Yani şu anda beş vakit namaz bize. Bize şu anda bizi yani Ramazan'ın içinde de yaşadığımız için şu anda bir Ramazan bize yani tutmamız gerekiyor, farzdır. Ha bir de beş vakit namaz ya. Yapacağımız yük bu ya. Onun için Peygamberimiz diyor ki yani Allah kime kolaylaştırırsa, kim kendine bunu kolay olduğunu bilse hakikaten ona kolay gelir. Bu İslamiyet'in beş şartını gayet, gayet kolaylıkla yerine getirir, icra eder. Onun için ben biraz o delikanlıya yani teşvik vesilesi olsun. Çünkü farzları yapan, kebairi terk eden, farz ibadetlerini yapan, günah kebairi terk eden kurtulur inşallah. Dedim ki bak dedim, sana bir iyiliğimiz olsun dedim. Yani yeter ki adam namaza başlasın, tekrar o halinden kurtulsun. Dedim, sünnetlerini de dedim, namazın sünnetlerini de biz kardeşler olarak aramızda taksim ederiz. Sünnetleri senin bedelinde biz kılarız. Ama beş vakit farz namazını kılarsan, ah bütün vazife bu ya, bütün yük bu ya, bütün hizmet bu, bu kadarını yaptın mı kurtulursun diye kendisine anlattım. Adam o, o anda o sıkıntılardan kurtuldu. Hemen gitti abdestini aldı. Geldi çocuklarla birlikte Kur'an okumaya, ondan sonra namazını, ibadeti yapmaya başladı. Evet sevgili kardeşler, gerçekten ya bu İslamiyet dediğimiz şey çok ağır bir şey değildir ya. Çoğumuza bakınız bir, bir beş vakit namaz bize, bize farz kalıyor. Yani şu anda Ramazan olduğu için iki, iki yani iki ibadet bize farz olarak yapmamız gerekiyor. Nedir? Namazımızı kılmak ve orucumuzu tutmak. Ramazan bitince bire iniyor değil mi? Bir beş vakit namazı kılmak kalıyor ya. Onu da sanki İslamiyet çok ağır bir yükmüş gibi ne yapıyoruz? Doğru dürüst ona da dikkat edemiyoruz. Maalesef ihmal ediyoruz, ihmal ediyoruz. Sonra tekrar devam ediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ona diyor ki Hazreti Muaz'a, Ela edulluke ala ebvabil hayri. Ya Muaz diyor, hayır kapılarını sana göstereyim mi diyor.
Hayır kapılarını sana göstereyim mi diyor. Elbette evet. Göster ya Resulullah diyecek. Başka bir şey diyecek yok. Peygamberimiz yine devam ediyor. Es-sevmu cennetün. Oruç kalkandır. Seni cehennem ateşinden korur. Ve sedekatu tudfi'ul hatiyete. Sedaka ise, zekat, sedaka ise hataları söndürür, hataları siler. Bakınız, dikkat ediniz. Sedaka ise, zekat ise, yani tutfi'ul hatiyete, hataları söndürür, hataları siler, af ettirir. Kema yutfi'ul ma'un nare. Nasıl ki su ateşi söndürüyorsa, yok ediyorsa, yani zekat ve sedakalerde kulunu, bir kulun hatalarını yani aynen öyle söndürürler, silerler, bitirirler. Sümme kâle, yine Peygamberimiz devam ediyor. Evet. Ve salatu, namaz ise diyor. Ve salatur raculi min cevfi leyli şiaru salihin. Vallahi burası farz namaz zaten farzın. Onu kılacaksın diyor. Bir de gece namazı, bilhassa geceyi üç, üç kısma ayırarak son kısmı, son üçüncü bölüm ki imsak vaktine kadardır. Ona sahar vakti deniliyor. Duaların, ibadetlerin kabul olduğu bir zamandır. İşte diyor, geceleri kalkıp da, ki herkes uyurken kalkıp da namaz kılmak ise diyor, salih insanların şiarıdır, alametidir. Salih insanlar, iyi insanlar ne yaparlar? Gece namazını kılarlar. En az gece kalkarlar. En az iki rekat kılsa bütün o geceyi ibadetle geçirmiş gibidir. Bütün o ibadeti ibadetle geçirmiş gibidir. Bu da diyor gece namazı salihlerin e, şiarıdır, alametidir. Onu yapsınlar. Onu yaparsın tekrar kendine hitaben, yani bunu yap manasında bunu söylüyor. Evet sevgili kardeşler, gerçekten İslamiyet ya çok kolay bir dindir. Gayet kolay bir dindir. İslamiyet'in hiçbir ağırlığı yok. İyilikleri yaptıran, yaptıran, fenalıklardan yani insanı uzaklaştıran, insanı ruhen sevindiren, sevindiren ve azaplardan kurtaran hakikaten gayet kolay ilahi bir nizamdır.
Üçüncü nükte, oruç hayat-ı içtimaiye-i insaniyede, yine Ramazan Risalesi'nden okuyoruz. Oruç, insanların toplum hayatında, hayatına baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, yani oruç tutmanın toplum hayatına da bir fay, çok faydaları vardır. O faydalarından birisi de şudur ki, insanlar maişet cihetinde muhtelif bir surete halk edilmişler. İnsanlar maişet cihetinde, geçim cihetinde ayrı ayrı bir surete yaratılmışlar. Kimi zengindir, kimi orta zengindir, kimi fakirdir, kimi daha çok fakirdir. Yani hakikaten maişet cihetinde insanlar ayrı ayrı bir surete halk edilmişler. Cenab-ı Hak o itilafa binaen, yani herkesin yani aynı e, maişet kendisine verilmediğinden o itilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Allah zenginleri fakirlerin yardımına davet ediyor. Ta ki toplum hayatı huzurlu gitsin. Çünkü zengin fakire yardım ederse fakirin duasını alır. Fakir de zengine dua eder. Dolayısıyla yani hem bu yardım noktasında zenginin fakire merhameti, şefkati ortaya çıkıyor. Zengin fakire şefkat ve merhamet etmiş oluyor. Fakir de o şefkat ve merhametine mukabil ona dua eder, ona muhabbet eder. Ve toplum arasında sevgi ve saygı oluşur. Ve toplum huzurlu bir toplum olarak hayatını devam eder. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam his edebilirler. E hakikaten yani damdan düşenin, damdan düşenin halini anlar deniyor, deniyor ya. E şimdi zengindir. Aç, hiç açlık his görmemiş, yaşamamış. Yani her türlü lezzetli nimetleri, nimetlerle hayatını devam ettirmiş bir adam, e fakir, aç olan bir adamın halinden anlamaz diyor. Onu fark edemez diyor. Eğer oruç olmazsa, ha oruç tuttuğu zaman, bir insan oruç tuttuğu zaman, o zaman o orucu tutan kişi fakir, yani açlık hissini oruç ile açlık yaşadığı için aç olanların halini anlar. Onlar ne kadar şefkate, merhamete muhtaç olduklarını bilir ve onlara şefkat ve merhamet eder.
Eğer oruç olmasa nefisperest, nefsine uyan çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim, acı ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Birçok zengin zenginler bilhassa nefisperest ise, nefsine uyuyorsa, nefsani arzularını yaşıyorsa onlar diyor fakirlerin acınacak hallerini fark etmezler. Onları anlamazlar, onları bilmezler. Bu cihette insaniyetteki hemcinsine şefkat ise şükr-i hakikinin bir esasıdır. E açlık çeken, aç olan halinden anladığı için ona yardım ederek şefkat ve merhamet etmek ile ne yapar? Hemcinsine, yani kendi cinsinden olan insanlara yardım etmiş olur. Yani ve onlara yardım etmek ise en hakiki şükürdür. En hakiki şükür nedir? Bir insanın, bir, bir Müslümanın başka bir Müslümanlara, başka bir Müslümana destek vermesidir, şefkat etmesidir, merhamet etmesidir, açlığını gidermesidir, fakirliğini gidermesidir, sıkıntılı, sıkıntısını gider, gidermesidir. Kim diyor kardeşine yardım ederse Allah da kendine yardım eder. Hadis-i şeriftir. Hangi fert olursa olsun, hangi kişi olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Her insan kendinden bir cihette daha fakir olanı bulabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir. Kendine fakir olana kesinlikle yardım etmeye, şefkat etmeye mecburdur. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa bir insan, oruç tutmazsa, şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu, yardım etmeye mecbur olduğu ihsanı ve yardımı yapmaz, yapamaz. Kendi kardeşine ki yardım etmesi lazım geliyor, o yapması lazım gelen şefkat ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde his etmiyor. Yani açlık sıkıntısını, acısını, elemini bizzat yaşamıyor. Yaşamadığı için o açlık elemini, sıkıntısını yaşayan, yaşayana ya yardım etmez, onların o acılarını fark etmez, yardım etmez veyahut da yardım etmez, etse de onların o acınacak halleri ne kadar, yani acıklı bir hal olduğunu, acınacak bir hal olduğunu tam bilemez. Gerektiği şekilde şefkat edip, merhamet edip yardım etmemiş olur. Cenab-ı Hak bizleri gerçekten muhtaç olan kullarına hakkıyla rızası dairesinde yardım eden kullarından eylesin.
Onları, onların acınacak hallerini görmeyen, unut, unutan ve onu fark etmeyen gafil insanlardan bizleri eylemesin. İşte bakınız sevgili kardeşler, dinimiz gerçekten insanın fıtratına uygun bir dindir. İnsanları bir arada yaşamayı temin eder. İnsanların birbirlerine şefkat etmeyi, birbirlerine muhabbet etmeyi, sevgi etmeyi, göstermeyi temin eder. Yani dinimiz hayat nizamıdır. Yani toplum hayatının düzenli bir şekilde, mesudane bir şekilde devam etmesine vesile olan bir nizamdır, bir düzendir, bir kuraldır yani. Kurallar menzumesidir. Cenab-ı Hak inşallah bu dinimizi hakkıyla her şeyden önce, her şeyden önce kendimiz anlamamızı bize nasip eylesin, yaşamamızı bize nasip eylesin ve başka ehli imana da yardım etmeyi yine bizlere nasip eylesin. Bizi ve bütün ehli imanı razı olduğu şekilde yaşayan kullarından eylesin. Bu mübarek ay hürmetine, Ramazan hürmetine, oruç hürmetine, Kadir Gecesi hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine bizleri, milletimizi, alemi İslami bugünkü her türlü felaketlerden, belalerden muhafaza eylesin. Harplerden, sıkıntılardan muhafaza eylesin. Amin. Ve hürmeti seyyidil murselin. El Fatiha ma'as selavat.